Oturalım şuraya, yorgunluktan öldüm.
Allah. Oh, yine şöyle. Lan benim esprilerim olmasaydı bu, bu yol çekilmezdi.
Ya baba eskiden Kırklareli'ne kadar hiç sorma.
Oy. Kanka bir espri daha yapayım be.
Ne olur yap Mesut. Ne olur.
Kanka zenci tamam mı? Koluna bakarak makyaj yapıyor. Neden?
Ne bileyim ulan ben.
Çünkü karakolda ayna var. Bak bak bir tane bak. Bunu bileceksin. Kanka en kahraman ilimiz.
Kahramanmaraş.
Bilemedim.
Neresi?
Batman. Of, of.
Aha. Şöyle bir düşündüm de Babaeski ile Kırklareli arası ben sana nasıl tahammül ettim?
Of. Ay.
Onu bunu bırak da dünkü maçı izledin mi?
Oo izlemem mi ya? Ya o teri nasıl döktü o kadar teri? Hem döktü o kadar teri hem de yoktu ondan beteri.
Ya Mesut. Bak Allah'ını seversen hem diyorsun ki kızlar benden hoşlanmıyor. Hem de gidiyorsun böyle saçma sapan abidik gubidik espriler yapıyorsun ya. Ya biraz çağ atla be abi be. Onu bunu bırak da malı da nasıldı?
Ya sen o bırak o malı da transferlerden haber versene.
Chelsea Arsenal'ı Nasri'yi alıyormuş.
O iş yattı be oğlum.
Ne oldu?
Nasri'nin ayağında varmış Nasri.
Ya mümkünse bir daha görüşmeyelim oğlum.
Oh.
Hayır nereden buluyorsun bu esprileri anlamıyorum ki.
Ya abi kusura bakma ya. Dün gece çok şiştim. Windows'u açık unuttum galiba.
Ya bu çocuklar nerede kaldı? Gelseler de kurtarsalar artık beni senden ya.
Onlara püskevit vereceğim lan.
Senin bugün yaptığın esprinin aynısı.
Sizi o kadar özledim ki üçer üçer selamlaşalım.
Kanka.
Ne yapıyorsun lan gene bunaltmışsın o herifi.
Yok lan bir şey yapmadım ya. Ya düştü gel sen benim yanıma gel.
Yok, yok, yok vallahi ben Emre'yi çok özledim.
Allah Allah.
İnan Emre'yi çok özledim.
Tamam siz birleştirin, ben öyle oturayım.
Lan nerede kaldınız lan? Öldü mü lan bununla?
Tahmin edebiliyorum kanki. Yine o eğlence espriler değil mi bu salak adam?
Ya sorma birader, başımın etini yedi ya. Tipe bak ya, tipe bak ya. Ağzını burnunu dağıtacağım ya.
Hayır.
Ulan var ya, bir de bu malın yüzünden hayatımız monotonlaştı. Ne karı var ne kız.
Sorma.
Doğru söylüyor kız ama ya. İşte bu öküzün yüzünden. Yani millet karıyla kızla gezer, bizi gezdiğimiz olanlara bak.
Sen ne aldın Dingil?
Alem duruşuna yollar gidişine hasta be.
Mehmet.
Ulan var ya bu insansa ben de ajdarım ha.
Abi bu sefer üç hepimiz.
Evet.
Abi afete bakın ya. Afet güç veriyor. Bu karı bana güç veriyor.
Ya adam hala espri yapıyor. Var mı böyle bir şey?
Abi ben bu kızı tavlarım.
Sen bu kızı tavlayamazsın lan.
Tavlarım.
Aga tavlayamazsın, doğru söylüyor, ben tavlarım.
Bu kadar yeteneğin içinde sen mi tavlayacaksın o kızı?
Hiç sorma be ya, şuraya bak.
Tamam lan. Herkes yeteneğini sergileyecek. Kız kime tav olursa onunla gidecek.
Tamam kanki.
Kabul edin.
Aynen.
Ben birkaç tane espri yaparım. Hemen tavlarım. Zaten kızlar kendini güldüren erkeklere bayılıyorlar.
Çok çok.
Ona bakarsan ben de bir şiir okurum. Öyle tavlarım. Nasıl olsa kızlar romantik erkeklerden her zaman hoşlanmıştır.
Arkadaş biliyorsunuz ben de ressamım ya, çizerim mi?
Sen ne yapacaksın be?
Benim özel yeteneklerim var. Kalem yapacağım.
Kardeş vallahi ben de çok güzel şarkı okurum. Biliyorsunuz kadınlar ince ruhlu erkeklerden hoşlanır.
Ee,
Göreceğiz birazdan.
Kendi kalın ruhun için.
ay.
Ee ilk kim gidiyor abi?
İlk ben gidiyorum abi. Şiir okuyayım da görün bak kız nasıl tavlanır öyle.
Tabii erken giden yol alır değil mi? Çakal.
Merhaba bayan.
Merhaba.
Şiirden hoşlanır mısınız?
Evet, ya siz?
Hayır. Ama size bir şiir okuyayım.
Tabii, çok sevinirim.
Yakan ateşi, uykusuz gece, kuru çölde şelalem, korkusuz sevda.
Öh be, ne kadar iğrenç bir şiirdi bu böyle. Gider misiniz?
Ama bayan.
Ama aması maması yok. Gider misiniz?
Peki bayan.
Ne oldu lan oldu lan kız? Aldı öyle.
Şiirler içinde patlamış gibi.
Kanki kız tam bir odun çıktı vallahi ha. Şiirden ve sanatçıdan hiç anlamıyor. Göreceksiniz siz de şimdi.
Yavaş.
Ee sıradaki kim?
Emre git şunun yakışıklı bir fotoğrafını çiz be.
Fotoğrafını çizeyim.
Çiz tabii.
Tamam gideyim de çizeyim. Arkadaş ben sandalyemi de alayım, bakarsınız gelemem falan hani. Bayan.
Buyurun.
Merhaba bayan. Ne haber? Ne yapayım, iki saattir seni kesiyoruz.
Şaka yaptım şaka. Şey diyecektim ya. Ben ressamım biliyor musun?
Yeni öğrendim. Bayağı ilginç.
Ha bilmiyorum ben de ama saçma bir soru sordum yani.
Pipo'dan anlamam gerekiyordu aslında. Kusura bakma.
Neyse önemli değil.
Resmimi çizmek istersin şimdi sen.
Hayır.
Nasıl anladıysa.
Çok zeki.
Çizeyim mi istiyor mu?
Elinde kağıt kalemle gelmişsin. Çizeceksin herhalde.
Çizeyim çizeyim.
Sevinirim.
<clears throat> Ama kıpraşmayacağım bak. Ee idare eder. Yani bu tipten fazla bir şey çıkmaz ama. Ya kıpraşma değil mi sana ya? Hemen hemen aynı bitti.
Bakayım.
Nasıl?
Gerizekalı alemi bakıp kendini çizdin. Defol şuradan. Manyak.
Sandalyemi de alayım.
<laughs> Ne oldu lan sana deseni?
Ne oldu lan heykeltıraş kaldı öyle.
Arkadaş ondan ötürü benden ötürü değil.
Oy. Rahatladım.
Optik, sen çok dalga geçtin bize. Bir de seni görelim bakalım.
Hemen.
Ha,
Ama sandalyeni de götür.
Yok gerek yok.
He ben tavlayamayacağım, bu optik tavlayacak. He.
Merhaba bayan.
Merhaba.
İlk görüşte aşka inanır mısınız?
Hayır.
O zaman çıkayım bir daha geleyim.
Ay ne komik şeysin sen öyle.
Harbi mi?
Ama hiç gülesim yok.
Hadi ya. İyi.
Ne yapıyorsunuz? Başımı döndürüyorsunuz.
Hep siz mi bizim başımızı döndüreceksiniz? Biraz da biz döndürelim. Ha bu arada yeni bir at çıkmış. Haberiniz var mı?
Neymiş o?
Nihat. Yeni bir tane daha çıkmış. Sebat. Yeni bir tane daha çıkmış. Aile için. Cümbür cemaat.
Çok iğrenç bir şeysin sen böyle ya. Defol şuradan. Kaybol.
Ama sana İbo'nun selamı vardı.
Hangi bu?
Hayır bu.
İğrenç şey.
Kim tükürdü lan?
Ne oldu be optik? He?
Ne oldu Mesut? Yağmurda pencere açık mı?
Ya Allah'ım ya pislik ya.
Mesut.
Abi harbi odun ya.
Ha.
Duyuyorum seni gerizekalı.
Ha çekilmiş.
Yüzünden şiire gidiyorsun.
Ay pislik ay.
İğrenç.
Ben dedim size bu sülüğü almayalım yanımıza diye.
E getirmişsin ama kanki.
Suçlu ben oldum şimdi ya.
Ben olmasam...
Ne?
Ben olmasam neşeniz nerede olacak be?
Kanki en iyisi sen git şu yeteneksizin yeteneklerini bir yap bakalım. Bir de seni görelim.
İyi izle. Merhaba be.
Merhaba.
Ne yaptın?
İyi.
Ay iyi ya. Ne bakın öyle, yeteneklerimiz var, onları sergileyeceğiz.
Aa, neymiş o?
Ee. Oo, öyle böyle değil.
Şaka yapıyorsun.
Tabii Şarapova. Bir şarap yapıyorum ooo.
O yani.
Espri yaptı gerizekalı. Neyse ben artık şovumu yapayım da gideyim artık.
Yap bakalım.
İyi izle. Ay var var var. Anne anne anne. Nasıldı?
İğrençti.
Hadi.
Başka yeteneklerin var mı?
Oho, başka bir yeteneğim daha var ama neyse.
Ama boş ver. Onlar da dandikten bir şeydir bunun gibi.
Allah Allah, senin yüzüne ne olmuş?
Ne olmuş?
Böcük böcük olmuş, eşeğin kıçına dönmüş.
Üstü. Nasıl adamsın oğlum sen? Erkek adam orasını burasını sallar mı lan?
Haklı. Adam haklı.
Erkek adam orasına burasına pipo alır mı oğlum?
Bundan sonra almıyorum lan. Zaten başları da
Kanka çok üstüne gitme. Zaten içinde patladı.
Ya Mehmet.
Alttan ateşi versen yemin ediyorum çıra gibi yanacak. O derece odun yani.
Mehmet be. Hadi sen sen git.
Mehmet git tavla şunları göster bu dingillere.
Hadi yavrum.
Yani.
Tamam ben nasıl tavlanır görün bakalım.
Yürü lan.
Hadi kanki.
Hadi lan sen de tavlarsan.
Ne sandalye?
Hepiniz de sandalyeyle geliyorsunuz.
Bırak şimdi sandalyeyi, sen ne kadar güzelsin öyle.
Efendim?
Efendini yedim senin. Öyle deli deli. Size bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Murat gelin damında.
Tamam git kızın yanına.
Tamam oğlum tamam yürü git hadi. Nasıl beğendiniz mi?
Biz ne kadar gerizekalı bir topluluğuz ya.
Çok beğendim. Hadi beni bir yerlere götür. Sizin ev boş mu?
Ah.
Hayır dolu. Sizin ev boş mu?
Hayır aç çelik.
Bu güzelliğin altında böyle bir pislik yattığını biliyordum. Hadi gidelim aşkım.
Hadi gidelim.
Ana götürüyor lan.
Hadi optik.
Beri bak.
Şarapova. Sanat eserleri. Hadi görüşürüz.
Kapıyı gidersen götürürüz.
Ya oradan çıkın be ya.
İki odun bulmuş beni be kanki.
Oh. Ya o değil de o kız gitti Mehmet'e baktı ya. O kız o kızlık yaptı ya.
Harbiden ha.
Beyler, dünya hali. Gördüğünüz gibi işte. Gönül bu. Ota da konuyor, Mehmet'e de. Yapacak bir şey yok. Hadi kalkın gidelim.
Doğru söylüyorsun ama ya. Var mı?